Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, önce güncel bir konudan biraz hasbihal edelim. Bir derdimi anlatmaya çalışayım. Yenidoğan çetesi. Şimdi tarikat ve cemaatler bir tarafta ateistler tarafından, agnostikler tarafından müthiş saldırı ve eleştirilere maruz kalıyor. Ben tarikat ve cemaatleri eleştiren biri olarak bunu söylüyorum. Tarikat ve cemaatlerin hadislerden beslenerek uydurmalarla dine verdikleri zararın neticesinde diğer taraftan kendilerinin hiçbir şeye çağırmadığı halde agnostik, deist ya da ateist diye adlandırılan, ben hepsini ateist diyorum. Şimdi arkadaşlar diyorlar ki işte ateistlerle agnostikler anlaşamıyorlar. Birbirleriyle tartışıyorlar. Ya da işte diğerleri. Bu üç grup: deist, agnostik, ateist. Şimdi bunlar birbirleriyle bayağı bir çatışıyorlarmış. Anlaşamadıkları bir sürü konu varmış. Dostlar, yaşantıları aynı. Aynı tarikatlar gibi. Tarikatlar da birbirlerine hakaret ederler. Birbirlerini tekfir ederler. Birbirlerine zındık, kafir, mürtet her şeyi söylerler. Tek doğru yol biziz derler. Ama hepsinin özü aynıdır. Kur'an yetmez derler ve mutlaka bir liderleri vardır. Kur'an yeter diyenlerin lideri yoktur. Önderi yoktur. Elini ayağını öptükleri, eteğine sarıldıkları birisi yoktur. Ne kadar basit bir netice. Kur'an yeter diyenler neden bir isim veremiyorsunuz? Lider bir isim. İnsanların elini eteğini öptüğü bir isim neden veremiyorsunuz? İmam-ı Gazali yok bizde. Bizim İmam-ı Gazali'miz olmaz. Neden? Bizde herkes imamdır. Namaz kılmasını bilen herkes imam da olur. Öyle değil mi? Namaz kılıyorsan imamlık da yaparsın. Sadece yarım adım önde olman yeter. Bu kadar. Kur'an yeter diyenler diyorlar ama lider veremiyorlar. Ben dahil bütün dostlarımızı bizi takip edenler eleştirirler. Biz de eleştirilere bakarız, özür dileriz haklı oldukları zaman. Yanlış söylemişim, yanlış kanaatte bulunmuşum deriz. Suyun üstünde yürüyüp minareden atlamıyoruz. Diğer taraftan deist, agnostik ve ateistler, bunlar da birbirlerine laf çaka dursunlar. Hepsinin hayatı aynıdır. Yaşadıkları hayatta oruç, hac, namaz gibi ritüeller yoktur.
Neticede dürüstlük ve erdem üzerine bir şey savunurlar. Tartıştıkları sadece fikirlerdir. Yaşantıları aynıdır. Aynı hayatı yaşarlar. Fikir olarak farklı şey savunduklarını söylerler. Seyrettiğiniz zaman selefi ile Nurcu'nun, Halfeti ile Rufai'nin yaşadığı hayatın nasıl birbiriyle benziyorsa deistler, agnostikler, ateistler de aynı hayatı yaşarlar. Gözlemleyebilirsiniz. İstisna varsa farkında değildir. Savunduğu şeyin, bakın tekrar ediyorum, savunduğu şeyin üstündeki başlık ile alakası yoktur. Örneğin namaz kılan bir deist varsa o deist değildir. En azından benim gördüklerim öyle değil. Yani komple kapsamasın da aynı tarikat ve cemaatlerin peşinden gidip de temiz bir hayat yaşayan gibi. Adam tarikatın peşinden gidiyor ama nasih mensuha inanmıyor. Ayetlerin hükmü kalkmaz diyor. Tarikatın peşinden gittiğini savunuyor. Yani çok güzel bir hayat yaşıyor ama inadına bir tarikat ya da cevabı savunabiliyor. İşte o da farkında değil. Adama soruyorum, diyorum ki ehli sünnet misin? Elhamdülillah diyor. Ben ehli sünnetim. Hanifi misin? Elhamdülillah ben Hanifiyim diyor. Tamam. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır mı diyorum. Yok öyle bir şey diyor. Olmaz öyle bir şey diyor. Farkında değil. Kabul ettiği kişinin ya da kabul ettiği zihniyetin anayasasından haberi yok. Babadan dededen almış Hanefi ehli sünnetim diyor ama fıtrat temiz aklını kullanıyor. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldıramaz diyor. O da bulunduğu takımın farkında değil. Hangi takımın kadrosuna girdiğinin farkında değil. Yani kaptanına karşı çıkıyor. O da ayrı bir şey. Şimdi gelelim bu iki güruhun neticesinde güncel bir olay var. Nedir bu güncel konu? Yenidoğan çetesi. Yenidoğan çetesi, yani yeni doğan çocukları alıyorlar organize. Organize. Yani her aşamada mutlaka birileri var. Daha annesinin emzirmediği, koklamadığı yavruyu alıyorlar. Yoğun bakıma sokuyorlar. Paralar alıyorlar. Gerekirse çocuğu öldürüyorlar.
Çocuğunuz yoğun bakımda diyorlar. Sağlam çocuğu yoğun bakım alıyorlar. Bunların tabii şu anda hepsi iddia. Medyada yazılanlar bu. Hakikat yakında çıkar. Ama şu anda yazılanlar, çizilenler, konuşulanlar bu. Ve çocuklar ölüyor. Şimdi bu çocukları öldürenler, yani bu kadronun içinde olanlar kimler? Doktorlar. Hipokratüs'e yemin eden tarikatçıların sakın kızınızı okutmayın dediği bir bölüm. Onlar kızları okutmuyorlar. Ve karşı çıktıkları bir bölüm. Selefilerin kafir dedikleri. Allah'tan başkasına yemin edilmez. Hipokratüs'e yemin ediyor. Hipokrat yemini ne biliyor musunuz dostlar? Hipokrat yemini Yunanlı bir bilim adamının, tıp adamının adına yemin etmeden o diplomayı alamıyorsunuz. O yılanlı taş da Bergama'da. Yani dünyanın ilk hastanesi Bergama'da, yılanlı taş da orada. Aslında Esat benim arkadaşım, tıptan mezun olan bütün öğrencilerin Bergama'ya gelip yemin etmesi için bir gayret ve çaba sarf etmişti ama başaramadı. Şimdi bunlar tarikat değil, cemaat değil. Peki neden böyle bir şey yapıyorlar? Şimdi tarikat ve cemaatlerin bu hurafeleri, şirkleri, uçanları, kaçanları, huriler, gerdekler, zifaflar falan bir sürü, bir sürü edepsiz, ahlaksız konuşmaya, vaaza itiraz eden, sözüm ona tırnak içinde ilim irfan almış, okumuş, mürekkep yalamış, kağıtları yemiş. Sonra o tıp fakültesini bitirmiş 8 yıl. İşte eğitimler, stajlar falan. Ondan sonra rahatlıkla para için kılı bile kıpırdamadan insanları öldürebiliyor. Çocukları öldürebiliyor. Ateistlerin, deistlerin ve agnostiklerin çağırdıkları yer neresi? Bu değil mi? Okuyacaksınız. Tarikatlardan, cemaatlerden uzak duracaksınız. Erdemli ve ahlaklı bir hayat yaşayacaksınız. İşte dostlar, eğer siz gerçek dinden uzaklaşırsanız, Allah'ın gönderdiği yasalara uygun bir hayat yaşamazsanız, netice değişmiyor. İnsanlara zulmedersiniz, kendi nefsinizi öne çıkartırsınız, dünyalığınızı kurtarmaya çalışırsınız.
Menzildeki adamların zevki sefa içinde yaşamak için uydurdukları yalan ve hurafelerle kazandıkları para, diğer taraftan 8 yıl tıp akademisinde okumuş, doktor olmuş, tarikat ve cemaatlere bulaşmamış ama kundaktaki bebekleri bir günlük, 2 günlük, 5 günlük, 10 günlük bebekleri öldüren ama dinle alakası olmayan başka bir grup. İşte dostlar, mücadeleyi şöyle vermeniz gerekiyor. Elinizde bir Kur'an ve Allah'ın dini var. Siz bunun dışına çıkarsanız, zam yapanlar ya da iskonto yapanlar. Netice zulümdür. Netice cinnet geçirmektir. Netice dünya için kontrolden çıkmaktır. Hepsinin arkasında ne var? Dünya. Şehvet, haz, arzular. Öyle değil mi? Niçin bunu yaptılar bu adamlar? Organ mafyası, bebek mafyası veya diğer mafyalar. Eğitimse eğitim, buyurun. Bir toplumun eğitimini yükseltirseniz o toplumdan korkmayın. Buyurun, otopark mafyasından bahsetmiyoruz. Hepsi eğitimli, okumuş, kültürlü insanlar. Ve bu bir kişi değil, bir organizasyon, bir şebeke. Ne kadar ilginç. Dostlar, gerçekten huzur Allah'ın bize yolladığı kitapta, yani Kur'an'da. Kur'an insanı ön plana çıkartır. Yardımlaşmayı birinci sıraya koyar. Kur'an'da en fazla emredilen ibadet infaktır. Yardımlaşmaktır. Vermektir. Karşılıksız vermektir. Siz Kur'an'dan uzaklaşırsanız seçenek sizin. Ya zam yapanların ağına düşersiniz ya da iskonto yapanların ağına düşersiniz. Kalbim temiz. Kalbi temiz ya. İşte neticeyi görüyorsunuz. Şimdi tarikat ve cemaatler sapıklık yaptığı zaman diğer güruh oraya iyi bir saldırır. İşte eğitimsizler, cahiller falan hücum. Şimdi hadi, şimdi tarikatçıların ağzını kapatın bakalım, kapatabiliyor musunuz?
Kızınızı okutmayın, bu üniversitelere gidilmez diyenleri hadi susturun bakalım. Ne olacak? Nasıl susturacaksınız? Şimdi adam diyor ki ben diyor cami cemaatiyim ama onlardan değilim. Sen de diyorsun ki ben hemşireyim ama onlardan değilim. Ne oldu? İşte dinsiz insanın er ya da geç hedefi değişir. Ve bu değişen hedefin neticesinde toplum zarar görür. Tabii yalnız istisnaları da söylemem lazım. Mesela hatırlarsınız dostlar. Depremde ne harika insanmış o. Ne harika insanmış. Deprem oluyor. Herkes hastaneden çıkıyor. O doktor kadın, o ablamız, o kardeşimiz ya da hemşire her kimse, Allah ondan razı olsun. Binayı terk etmiyor. Çocukların yanına koşuyor, bebekleri taşıyor. Kaçmıyor binadan. Gidiyor bebekleri kurtarmaya. Demek ki bir bebek için ölümü göze alan doktor da var. Ama benim size göstermek istediğimi inşallah anlamışsınızdır. Yani bu konuşmayı başka yerlere çekmeyelim. Sadece size göstermek istediğim şu. Bana Kur'an yeter diyenden korkmayın dostlar. Bana Kur'an yeter diyen Kur'an'daki emirleri yaşar. O emirlerde nikahsız zina yoktur. O emirlerde ganimet, define, cariye, gasp yoktur. O metinlerde gidip bizimle aynı fikirde değil diye kılıcı çekip saldırmak yoktur. Kur'an İslam der. Yani selamet ve barış demektir. Hiç kimse saldırmadan sadece Kur'an diyen bir insan hiç kimseye saldıramaz. Eğer siz sadece Kur'an diyorsanız siz fetih seferleri düzenleyemezsiniz. Atınıza, uçağınıza, tankınıza binip başka bir memlekete İslam götüremezsiniz. İslam öyle gitmez. Yaşarsınız, insanlar sizi görür, Müslüman olur. Ya da olmaz, kendi tercihi. Sizin yapmanız gereken örnek bir hayattır. Yaşamaktır, bu kadar. İslam aça, yoksula, evsize, yatalığa yardım etmeni emreder. Zariyat suresi 19. ayette onların sizin kazancınızda bir payı vardır. Borcunu ödeyeceksin, borcunu. Senin kazandığında yoksulun bir alacağı var. Borcunu ödeyeceksin. Ama bunlar ne yapıyorlar? Bunların yaptığı Hucurat 16. Nedir Hucurat 16? Bunlar Allah'a dinini öğretiyorlar.
Allah'a dinini öğretenlerle dinsiz yaşayanların bataklığı aynıdır. Dünyanın keyfini çıkartmak. Dünyanın hazzını yaşamak. Adamların hedefi bu. Niçin yapmış bu Yenidoğan çetesi? Para. Para, başka bir şey değil. Doktor için o bebek bir kadavra. Kadavra. Onun için o bir ceset. Adam ruhu düşünmüyor. Ona bir kadavra olarak bakıyor. Neticede ortada. Onun için zalimler için yaşasın cehennem diyoruz. Şimdi videomuza geçelim dostlar. Videomuzda Ehl-i Sünnet'in klasik bir ayet çarpıtmasını göreceğiz. Ve hakikaten çarpıttığı ayetin orijinali de kendilerinden bahsediyor. Elhamdülillah. Buyurun, Evlere Şenlik Hoca'dan dinleyelim. Şunu da bir şöyle kaldırayım. Bakın Evlere Şenlik Hoca ne diyor? Buyurun. Kur'an bize yeter demek, yetmez diyenlerin sapıklıklarını ortaya çıkartır. Elhamdülillah.
Kur'an-ı Kerim bize yeter diyenler apaçık zaten bir mübindir. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde buna benzer ayetler var. Dolayısıyla başka bir açıklamaya gerek yok diye bir hayli konuşuluyor. Buna ne diyebiliriz hocam?
Şimdi Allah Teala Ali İmran suresinin 78. ayetinde buyuruyor ki:
Bakın, şimdi Arapçasını okuyacak, sonra da mealini verecek. Lütfen dostlar, bir Kur'an'dan bir takip edin herhangi bir mealde. Şimdi bu adamlar normalde meal düşmanıdır. Ama nasıl meal düşmanları biliyor musunuz? Kendi işlerine geldikleri zaman meal düşmanı. Fakat derdini anlatabilmek için mecburen meal vermek zorunda. Nasıl bir ironi anlayın. Nasıl bir ironi? Şimdi biz adama diyoruz ki bize Kur'an yeter. Adam da Kur'an yetmez diyecek. Peki nasıl diyecek? Mecburen meal vermesi lazım. Önce Arapçasını okuyor. Sonra klasik bir meal düşmanı olduğu halde meali kendi istediği gibi çeviriyor. İşte meal düşmanı olmalarının sebebi şu. Siz okumayın. Biz size mealini anlatırız. Size meali biz okuruz. Ama siz okumayın. Çünkü meal düşmanı. Ama kendisi meal verecek. Nasıl oluyor? Çok basit. Eğer sen kendin meal okursan, hele birkaç çeşit meal okursan bir kanaat sahibi olursun. O zaman sıkıntı. O zaman takke düşer, kel görünür.
O zaman ne yapmak lazım? He, sana meal mi lazım? Meali de benden dinleyeceksin. Öyle diyorlar. Şimdi göz göre göre bütün sanki hiç kimse bir şey bilmiyormuş gibi. Bakın meali nasıl kelimeleri saklıyor, nasıl çarpıtıyor. Lütfen dikkatli dinleyin.
Ve inne minhum leferiqan yelvune elsinetuhum bil kitabi litahsabuhu minel kitab ve ma huve minel kitab ve yekulune huve min indillah. Onlar Kur'an-ı Kerim'i dillerine dolarlar.
Bakın onlar Kur'an-ı Kerim'i dillerine dolarlar diyor. Bakın dikkat edin. Ya ben şuradan kendimi kaldırayım da siz meali tam görün. Ya da biraz kenar alayım dostlar. Şöyle. Evet. Evet.
Çıkarlar, ayet derler, Kur'an derler ama onların söylediğinin Kur'an'la bir alakası yok. Sadece bununla insanları tuzağa düşürüyorlar.
Evet. Bakın şimdi okuduğu ayetin doğru çevirisini Diyanet'in mealinden görelim. Bakalım kim insanları tuzağa düşürüyor? Okuduğu mealin, bakın okuduğu mealin gerçeğini görün. Evet. Bakın dostlar. Onlardan bir grup kitapta olmayan ondan sanasınız diye kitabı okurken dillerini eğip bükerler. Ve Allah katından olmadığı halde bu Allah katındandır derler. Onlar bile bile Allah hakkında yalan uydurmaktadırlar. Gördünüz mü dostlar? Peki ne demek istiyor ayet? Dostlar lütfen dikkat edin. Ayet kutsi hadisten bahsediyor. Hadisi kutsiden bahsediyor. Müthiş bir şey. Bu gördüğünüz adamlar hadisleri Allah katından demiyor mu? Hadisleri Arapça okumuyor mu? Bunlar da vahiydir demiyorlar mı? Bunlar da Resul'ün dilinden geldi. Kur'an da Resul'ün dilinden geldi. İkisi de aynıdır demiyorlar mı? Sayısı belli değil. Konusu belli değil. Her konuda çeşit çeşit. Aynı konuda birbirinin tam tersi. Ama hadisleri size nasıl veriyorlar dostlar? Bakın. Onlardan bir grup kitapta olmayanı ondan sanasınız diye. Kitapta olmayan ondan sanasınız diye okudukları nedir? Hadis. Kitapta var mı? Yok. Peki Kur'an sayasınız diye Kur'an'mış gibi, ayetmiş gibi okumuyorlar mı? Evet. Gayrimetlu vahiy diyorlar. Kitabı okurken dillerini eğip bükerler. Ve bak dillerini eğip bükerler ne biliyor musunuz dostlar? Arapça okurlar. Dillerini eğip büküyorlar. Arapça okuyorlar. Bütün dünyaya.
Bir de makamlı makamlı okuyorlar. Dillerini eğip büküyorlar. Bunlar doğru okuyabilmek için ağızlarına bakla alırlar, taş alırlar, dilinin altına koyarlar. O dillerini eğip bükmek için içine taş bile koyuyorlar. Leblebi nohut koyuyorlar. Dillerini eğip bükebilmek için. Neden? Tecvid. O makamı yakalaması lazım. Mana değil. O makamı yakalaması lazım. 4 elif miktarı harf var. 4 elif miktarı bir harf. İşte dillerini hep büküyorlar. Bu Allah katındandır derler. Demiyorlar mı dostlar? Kutsi hadisler Allah katındandır demiyorlar mı? İşte suçüstü. Bu Allah katındandır derler. Sonra onlar bile bile Allah hakkında yalan uydurmaktadırlar. Gördünüz mü dostlar? Bile bile Allah'ı konuşturuyorlar, Kur'an'da yazmıyor. Adamın tam kendi suç aletini ifşa etmek için ayeti getirmiş konuşuyor. Kendi kendini ele veriyor. Suçüstü yapıyor kendi kendini. Ve insanlar onun mealinden değil de Kur'an'ı açıp şu meali kendileri gördükleri zaman Allah'ın izniyle aklı başında erdemli, düzgün bir hayat yaşayan herkes Ali İmran 78'i okuduğu zaman artık hadislere Allah katından demenin ne demek olduğunu anlayacaktır. Ama tabii herkes değil. Erdemliler. Yoksa ne yaparsanız yapın. Ya da şöyle demeye devam edeceksiniz. Biz torpilli doğduk. Resul bize şefaat edecek. Ama sadece büyük günahlara şefaat edecek. Biz gidelim biraz büyük günah işleyelim. Allah'ın Resulü'nün şefaatine nail olalım diyecekler. Yani zam yapacaklar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.